Ladies and gentlemen, your attention please.
Herkese merhaba. Yasmin Bodrum'a gidiyoruz. Bodrum'da zaten tatildeydik. Yasmin'i de bu yıl çekmek için geldik. Ama öyle bir yağmur yağdı ki çekemedik. Birçok izleyici de bu oteldeki değişiklikleri çok merak ediyor ve onlara söz verdim bu sezon geleceğim diye. Şimdi bir fırsatımız vardı ve Yasmin'deki değişiklikleri çekmek için e, yoldayız. Varmak üzereyiz otele. Çok da ciddi bir değişiklik yok aslına bakarsanız ama yine de size tüm detayları göstermek ve eksik kalan kısımları da kapatmak niyetindeyim. Bu çok detaylı bir video olmayacak. Ailemle birlikteyim. Onlarla hem küçük bir tatil yapacağız hem de size değişiklikleri göstereceğim. Bildiğiniz gibi aslında Yasmin Bodrum Resort'teki en büyük değişiklik odalarda yapıldı. Geçen sene hepsi yenilendi. Hem kulüp odaları hem ana bina odaları. Ve odaların yenilenmesiyle birlikte tesis gerçekten inanılmaz güçlendi. Lobi bölgesinden başlayacak olursak lobi bar ve pastane alanında yenilikler var. Bununla birlikte alkollü içecek kalitesinde de iyileşme olduğunu gittiğimde gözlemledim. Bunlar otelin tüm barlarında da sunuluyordu üstelik. Sadece lobi bara özel değildi. Bir diğer değişiklik ise otelin sahilinde. Burada denize girebileceğiniz birçok alan var ve Yasmin Bodrum'un denizi gerçekten çok güzeldir. Kumluk bölümde ufak bir genişletme yapılmış. Ama asıl değişiklik bence snack restoranda. Bu alanda ciddi bir kapasite artışı var. Buna ek olarak açık büfe servis düzeni kurulmuş. Bu alana dondurma standı ve gözleme de eklenmiş. Eğer siparişinizin masanıza gelmesini isterseniz, akşamları alakart restoran olarak hizmet veren restoranların bazıları gündüz snack olarak hizmet veriyor. Buradan menüden seçim yapıyorsunuz. Masanıza kadar servis yapılıyor. Otelin animasyon ekibinin her gün, her dakika etrafta görüyorsunuz. Farklı farklı etkinliklerle misafirleri eğlendirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama çocuklar için her gün mini disco sonrası yapılan yetenek şov konsepti bence ailelerin ve çocukların çok hoşuna gidiyor. Buradaki konsept şu. Çocukları sahneye alıyorlar, isteyen çocukları, onlar sıra bekliyor orada. Sonra sahneye çıktığında ne yapmak istersin diyor, takla atmak isterim diyor, bale yapmak isterim diyor, hiçbir şey yapmak istemiyorum diyor.
Sadece sahneye çıkıyorlar ama bu hem misafirleri çok eğlendiriyor hem de aileler için çok güzel bir anı olarak tatilden dönüyor. Tatilde anı kazanmaksa mesele, Yasmin Bodrum'da artık benim de bir anım var. Daha detaylı bir bilgiye ihtiyacınız olursa bize ulaşabileceğinizi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Onur Öztürk. Bir başka otelde görüşmek üzere.